Haftası oynandı değil mi? Ve 10. resmi, 30. resmi maç. Fener üçlü mü oynuyor, dörtlü mü oynuyor? Mesela haftaya üçlü mü oynuyor, dörtlü mü?
O da yetişecekler diye. Onur Bilen, oğlumla ayrı cihazlar abi kontenjan nasıl? Çok kolay. Djiku'yu satarsın. Manchester esprisi var. Rashford. Hem İngiliz yapıyorsun ısrarla. Yerine adam alırsın dedim. O da pazartesinden sonra belli olur. Avrupa piyasasında kalan adamlar. Djiku'nun yerine de stoperde oynayan sol
Normalde buraya Szymański'nin daha çok oynaması lazım. Bir tek o eksik kaldı. Buna rağmen 3 gol oldu. Şimdi Fener haftaya Rize maçında böyle mi oynayacak?
Dayıcı Uyar. Abi seni ailecek çok seviyoruz. Yayınlarını yıllardır kaçırmıyoruz. Çok eğlencelisin. Ruble Hanım'la ortak yayınınız olsa X Sports'ta demiş. Teşekkür ederim.
Biliyorum buralara girme.
Ruble Hanım'a da başarılar dilerim.
İkili savunmaya geçti.
İnşallah
Yani iki stopere geçti ama üçlüye de girme kardeşim. Oraya girme. Yoksa senin ayrıca üçüncü bir kafacı olacak. Üçüncü bir kafacı olacak. Talisca'sını uzaktan şutlu kafa vuruşlarıyla da çok gol atabilen bir oyuncu. Bence tek dert var. Fred, Amrabat. Şu Amrabat 3 stoper oynarken kardeşim.
ya tuvaletler bile ortaktı. Bahçedeydik. 3,5-4 yaşında bir kare. Sonra 4,5-5 yaşında sokakta bizim oradaki Sümer İlkokulu'na giden önlüklü, yakalı, siyah önlüklü, beyaz yakalı öğrencileri izlerken hatırlıyorum. Orası biraz daha Osman Hamdi Baki. Abi Galatasaray'a uzay takımı çekiliyordu. Foyaları çıktı. Ya gördünüz mü? Türkiye'de yaptığı gibi Torreira yabancı hakeme böyle bağıra çağıra kart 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 falan dedi, koştu. Yabancı hakem böyle ne diyorsun sen? Çat kart gösterdi. Türkiye'deki hakemler Torreira'dan korkuyor. Torreira yabancı hakemleri onlara
Bir grup var.
bu grubun bir ayağı yurt. Şimdi başka neler oluyor? Onları da anlatalım perde arkasında. Arkadaşlar lütfen bu bölümü dikkatli dinleyin. Olmayabilir. Ama asıl hocanın tercih ettiği, yoğunlukla oynattığı 3-4-1-2 için çok savunma özelliği trafik var.
Büyük bir
Maximin de gitmek istiyor. Mert aramış. Hüseyin Gümüşhan'a bakayım Mert aramış ne demiş?
Oraya
Ya Mert hiç alakası yok.
İlk yarıda Çağlar, Djiku, Kostić dedi ki Kostić sen bir içeri gir. Maximin'e dedi ki sen bir dışarı çık.